Arkadaşlar ne hikmetse cemurlar var herhalde. Burada genelde hep büyükelçiler falan oturduğu için. Bir yerde bakıyorsun, eskiden bu tarafa döndüğümüzde kesilmiyordu ama şimdi kesiliyor. Good morning, good night. Bütün dünya devletleriyle ilgili. Welcome, hi. Bizleri izliyorlar. Hepsine selam gönderiyoruz arkadaşlar. Gel oğlum. Hadi gel. Gel anneciğim. Gel gel gel. Gel. BulMy böyle gideceğiz. Gel oğlum. Gel. Gel çocuğum. Demin yayını açtık ama internette o Cimur davası ile ilgili olduğu için döndü döndü döndü. Durdu. Baktım öyle sonlandırdım. Yeniden açtım arkadaşlar. Böyle işte bakalım biz dolaşalım. Gelen olursa bize yazar, biz de cevap veririz. Hadi gel. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel. Böyle gel. Orada ne işin var oğlum? Burada inşaatlar yapılıyor. Oradan gitsek daha güzeldi. Ay Yasemin kokuları ne kadar güzel ya. Mis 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 kokuyor. Hadi gel. BulMy. Yürü bakayım. Pis pis şeylere şey etme oğlum. Gel bakalım. Gel karşıya geçelim gel. Gel benim canım oğlum bir tanem. Bir tanem. Ben oğlumu çok severim. Maşallah oğluma. İyi ki varsın sen. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bulimiyle koşuşturmadayız yine. Öyle işte. Batucuğum hoş geldin. Nisa'cığım hoş geldin.
Batu kime söylüyorsun bunları anlamadım. İlkecim hoş geldin. Değişik bir yazı vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Ha, Nisa ile yazışıyorsunuz. Ben de şaşırdım. Allah Allah dedim, kime söylüyor böyle dedim. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. BulMy ile geziyoruz. Kanalımız Blumi'nin seyahatleri, Blumi'nin hikayeleri daha doğrusu. BulMy Story, BulMy Travels deseydik Blumi'nin seyahatleriydi. Bu arada yurt dışından da izleniyoruz. Bütün ülkelerden. Hepsine, onlara zaten selamlar gönderiyoruz. Onlar da izledikleri zaman yazıyor. Bazen 27-30 kişi falan oluyor kanalda. Onlar işte yurt dışından bizi izleyenler arkadaş. Yazı yazmıyorlar. Bazıları yazı yazıyor. Dolayısıyla işte ay dedim ki o siyahlık ne, çorap gibi dedim. Meğerse kedi. Çok mu bayıldın da sen kendini attın oraya? He kızım benim, he kızım benim. Mama yok ki yanımda. Ay yavrum, yarın mama alıp da geleyim size. Öylesine çabucak çıktık. Miting var ya bugün. Onu izlemek istiyorum. Gazi Osman Paşa mitingini. Alelacele dışarı çıktık yani. Yok canım, onun için demiyorum. Başka gelen arkadaşlarım var benim canım yurt dışından. Ben zaten kanalla ilgili izledim. Ah canım canım. Şu güzelliğe bak. Ben de siyaha bayılıyorum. Kedi dedi köpeği. Ay baksana gıdısında da BulMy gibi beyazı varmış. Ah genç olsaydım da seni de alıp baksaydım. Bir köpek vallahi yetiyor insana. Çok yani çok zorlanıyorum arkadaşlar. Anneciğim Koreli olarak falan diye demedim. Benim şöyle hani nerelerden izlenildiğini görüyorum ya. Oradan görüyorum. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Brezilya.
Bak hep çiçekleri kırdırıyorsun ya.
Alıyorum. Ama ne yapabiliriz?
İşte o emek veriyor daha.
Ama ben bir tek benimki değil ki. Ben yine burada kaka bırakmıyorum. Millet kaka bırakıyor. Hadi yap. Yap da alalım. Gel, gel, gel. Gel. Gel bakalım böyle gel. Gel. Gel bunu burada atalım. Onlar da kendine göre haklılar ama orası sokağın, sizin değil. Sonuç olarak bu hayvan da bir yere girecek yani. Gel. Gel anneciğim. Gel.
Evet arkadaşlar. Bugün de böyle işte akşam oldu. Bugün gezmeye gittim geldim. Dilim bir karış dışarıda. <laughs> Ama böyle Marmaray'a bindim, metroya bindim, oradan indim, otobüse bindim. Özgürce böyle oh oraya buraya ne kadar güzel. Gezdim de gezdim, gezdim de gezdim, hava aldım. İşte bir saat falan oldu geldim. Bulimi'yi dedim çıkartayım dışarıya dedim. Ondan sonracıma işte sizlerle de dedim bir merhabalaşalım, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Dolayısıyla yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Kanalımız paralı bir kanal değil arkadaşlar. Kanalımız mobil ödeme yok. Ücretsizdir. Bir tık, bize vereceğiniz bir tıkla bir YouTuber'lık kazandıracaksınız. 1000 abone olmamız şart. İzlenmede sorun yok. Her gün çok şükür 10 saat, 7 saat izleniyoruz arkadaşlar. Bu konuda bir abonelikte sıkıntımız var. Ay korkma sen, korkma kızım, korkma çocuğum. Hep de çocuklar. Siyah beyaz Beşiktaş. Öyle yani. Hep siyah beyaz Beşiktaş. Vallahi hiç kırmızı sarı kedi görmedik. Lacivert sarı kedi görmedik. Köpek görmedik. Yani görsek de onlar boyama herhalde. Ama siyah beyaz Beşiktaş hep gördük. Bu arada ben Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş'ı çok seviyorum eşimden dolayı. Her maça da giderdik stada. Galatasaray'ı da çok seviyorum. Çünkü bize güzel kupalar getirdiler. Ama en önemlisi milli takımımız. Milli takımımızla da gurur duyuyoruz. Fenerbahçe'de bize çok güzel... Gel, gel, gel. Buraya gel. Bilemi. Kedilerin şeyi o. Çok güzel basketbolda bir Avrupa birinciliği kazandırdılar. Vallahi çok mutlu olduk arkadaşlar. Yani iyi ki varlar. Öyle diyelim. Like'larınız geliyor. Like'larınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Ama dediğimiz gibi abone ihtiyacımız var arkadaşlar. Şiddetle abone. Bu konuda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok seviniriz. Kanalımız temiz bir kanal. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı vermez. Vermeyiz yani, bunu bilin. Dolayısıyla bu konuda yardımcı olursanız, ay ben bir de bak ilaç alacaktım. Bugün doktora da gittim. Eczane kapanmış. Yarın artık. Ya ben ilgimi çeken bir şey var. Bir sürü insan maske takıyor. Acaba neden hala maskeler takılıyor? Bunu çözemedim. Bir salgın mı var acaba? Kedicik.
Kedicik, annem sen hep buralardasın be yavrum. Hep buralardasın be annem. Ay yavrum benim. Erkeğe de benziyorsun. Of. O kadar ani bir sıcak bastırdı ki insan zorlanıyor sokakta nefes almaya ve yürümeye. Şimdi birdenbire de ince montları çıkaramıyoruz. O da ağır geliyor. Ondan sonra hadi tam çıkartacağız yazlıkları, bu sefer yağmur. Haydi bakalım tekrardan kaldırdığımız trench coatları dışarı çıkaracağız. Çünkü havalar insanlar gibi oynak olmuş. Gerçekten. Bugün bakıyorsun biri bir şey diyor, ertesi gün o kişi başka bir şey diyor. İnsanın bir tek çizgisi olması gerekli. O çizgi üzerinde insan hareket etmeli. Mesela ben terazi burcuyum. Hak, hukuk, adalet. Kimsenin hakkına tecavüz etmem. Kendime istediğim her şeyi bir başkası için de isterim ben. Yani böyle. Gel. İşte arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız, bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Lemi, senin çişin bitti galiba. Bakıyorum hiç çiş yok bugün. Sen bugün ben yokken hiç su mu içmedin mi? Hep uyudun mu? Ne yaptın? Yemek de yememişsin. Ha oğlum. İşte böyle arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki bir BulMy ailesi var. Sizleri de bizim ailemizden görüyoruz arkadaşlar. Ve mutlu oluyoruz sizlerle. Ben de yalnızım. Sizlerle konuştuğum zaman sohbet etmek, yazmalarınızı okumak, cevap vermek bana mutluluk veriyor. Gel oğlum. Gel çocuğum. Hadi bakalım. Gel. BulMy. Anneciğim. Hadi gel gidelim. Hava çok kötü. Gel bakalım. Deniz mevsimi de açıldı galiba. Karpuz kabuğu düştü çünkü denize. Çatır çatır karpuz yiyor millet. Ben de yedim tabii ki. Ben de tattım. Gel bakalım. Benim bir kız kardeşim var. Yemek zevki çok güzel. Balık burcudur kendisi. Böyle çok güzel sofralar yapar, kahveler yapar. Böyle dizayn eder. Zevkle ben mesela şöyle söyleyeyim, hiç kahveyi sevmezdim.
Hayatta ama şimdi o kahve yapıyor, yanına çikolata getiriyor. Mesela küçük çörekler koyuyor. Tatlı böyle bir şeyler koyuyor. Mesela bir bardağın içinde bakıyorum lokum var, çikolata minik minik var. Ondan sonra öbür bardağın içine bakıyorum çilek yıkamış, kiraz yıkamış. Aa, ben bu kahveye hayır der miyim? Allah'ım, bir güzel geliyor bana. Ah, yudum yudum içiyorum, böyle bayılıyorum. Ondan sonra diyorum vallahi bu yaştan sonra bana sen kahveyi alıştırdın. Ben hiç kahve sevmezdim ama hoşuma gidiyor, içiyorum sonuna <laughs> kadar diyorum. Hakikaten hiç sevmezdim. Hani bana bir şey vermezdi kahve. Ama şimdi o kahve bana çok güzel geliyor arkadaşlar.
Yapıyorlardı. Hatta komisyon da almıyorlardı. Cezalarını ödüyorlardı.
Keyfine varıyorsun yani böyle. Ondan sonra ben çok güzel yemek yaparım. Bana diyor ablacığım zeytinyağlı bir şeyler yapar mısın? Tabii hemen. Ne isterse onu pişiriyorum.
Olacak iş değil, hatta çok rahatsız edici yani.
Ondan sonra gel. Gel o. Ne kadar sinek var ya. İnsanların ağzına girecek vallahi billahi. Yani çok güzel eğleniyoruz kardeşimle. Mutlu oluyorum. Yarın gene gel ablacığım diyor bana. Onunla aramızda yaş farkı çok değil. Ama ben hep kollamışımdır, korumuşumdur. Hep bana söylersen çocukken der, babam bize gofret verirdi hepimize. Sen yemezdin. Biz yerdik. Sonra kendi hakkını üçe bölerdin. Tekrar bize verirdin der. Ablalık öyle olmalı derdim. Önemli olan insanın gözünün tokluğu. Yani bir tencere yesen ne olacak gözün aç olduktan sonra ki? Yani her şeyin fazlası da vücut için haram. Niye haram? Rahatsızlık yaptığı için. Vücudumuza dokunduğu için. Bazen ben tatlıyı kaçırıyorum. Mesela benim şekerim falan yok çok şükür. Ama sabah bir kalkıyorum. Aa, Leyla gibi başım bir dönüyor. Ondan sonra hemen anlıyorum, eyvah diyorum. Ondan sonra ben şekeri fazla kaçırmışım. Tatlıyı da çok seviyorum. Tuzluyu da çok seviyorum. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Mesela bir cips. Her zaman yemiyorum ama diyelim ki cips yiyeceğim. O bitene kadar yiyorum. Hani bir lokmacık yiyeyim de bir lokmacık kalsın. İşte o bende yok. Anlatabildim mi? Sonuna kadar bitirmeye. Mesela tatlı. Onu da öyle. Gençliğimde hatırlıyorum. Fatih sarması diye bir tatlı vardı. Revani'nin başka bir çeşidi. Eve gelirken o zamanlar bekardım.
Kendime ayrı alırdım. Annemlere, babama, kardeşlerime ayrı alırdım. Kendiminkinden kimseye vermezdim. Ama o zamanlar hiç dokunmuyordu. Ama şimdi artık dokunuyor. Her şeyin fazlası zarar. Çünkü neden? Tatlı, tuzlu tansiyonu tetikliyor. Şeker organları bitiriyor arkadaşlar. Beslenmemize çok dikkat etmemiz gerekli. Bunun bilincindeyim ama eskiden gençken bilmiyorum. Hatta hiç unutmuyorum. Gel buraya. Bak o ne o? BulMy ne o? O ne o? Yiyorsun BulMy. Gel oğlum bak. İstifra edeceksin gece. Heh, gel buraya. Yürü bakayım gel buraya. İstifra edeceksin. Ondan sonra uğraştırtma beni be oğlum. Hiç unutmuyorum. Yeni okuldan mezun oldum, liseden. Üniversite sınavlarımı bekliyorum. Rejim yapayım dedim. Gençlik, boyumuz posumuz uzun. Ondan sonra hadi gel. Gel gel. Gel. Yemin ederim bir sene inat ettim. Sadece elma ile beslendim. En sonunda böyle ben anneme kızardım, simit falan alıyor. Niye anne alıyorsun işte, neden sandviç almıyorsun gibi. O zamanlar işte çocukluk aklı. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben bir yılda 13 kilo verdim. Bir yılda. Düşünün. O kadar kendimi sıktım. Ama ben bu arada eve geliyorum okuldan. Evde tatlılara bakıyorum, şeylere, suplara bakıyorum, onlara bunlara bakıyorum. Hani hep hayal ediyorum yapacağım diye. Daha sonra ben yemin ederim size her gün kaymaklı ekmek kadayıfı ve menemen. Ben bir sene aç kalıp elmayla sadece 13 kilo veren ben o 13 kiloyu vallahi billahi, gel buraya, buraya gel. Karşıya geçeceğiz. Dur, dur, dur. Bir ayda aldım biliyor musunuz 13 kiloyu. Bir ayda geri aldım. Demek ki sağlıksız. Az az yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Hareket. Tempolu yürüyüş. Tempo diyeceğiz. Tempo. İşte böyle arkadaşlar. Yurt dışından bizi izleyen olabilir. Çünkü yazı yazılmıyor. Sohbet edilmiyor. Ben onlara bir merhaba diyeyim. Hi, good morning. USA, Kanada, Arjantin, Brezilya. Good morning. Good night. United Kingdom.
Russia, Italy, Georgia, France, Switzerland, Sweden, Norveç, Italy, Belgium, Azerbaycan. Buraya gel. Orada şimdi yok. Özbekistan. Hi. Hi. Best regards, regards. İşte böyle arkadaşlar. Germany. Onu da unutmayalım. Good night Germany. Hi. Blami. Hoştu mami. Blami. Hoştu mami. Haydi mami. Gel. Gel bakalım. Gel gidelim bir an önce miting başlamadan. İzleyelim bakalım kim ne demiş, ne olmuş, ne bitmiş. Gündem bugün ve dün aşırı derecede yoğun. Ekonomiyi izlememiz, dinlememiz lazım. Dünyadaki sorunları izlememiz lazım. Neler oluyor, neler bitiyor. Değil mi arkadaşlar? Her şeyden bilgili olmamız lazım. Evet arkadaşlarım. Bulami'nin kanalındasınız. BulMy Story's, Bulami'nin hikayeleri. Çok güzel kanalımızda shortlerimiz var. İzlerseniz beğeneceğinizi umuyorum. Bu arada aboneye ihtiyacımız var. 1000 abone olmamız gerekli arkadaşlar. Biliyorsunuz veteriner masrafları, mamalar çok arttı. Bu arada sadece BulMy için değil, diğer sokak hayvanlara da yardım etmek amacıyla YouTube ortaklığı için mücadele ediyoruz. Burada tabii yapılması gereken 1000 abone artı 3000 saat izlenme. Saatte hiç problem yok. Saat olaraktan her gün 10 saat falan izleniyoruz arkadaşlar. Orada mutluyuz. Bazen 7 saat. Abonelikte işte 5-10 böyle oluyor. Sabah işte 5 kişi oluyor falan. Ama biz hani madem bu kadar çok yayın açıyorsak, birileri geliyorsa ne var? Paralı değil ki bizim aboneliğimiz. Yani teşekkür istemiyorum, katılım istemiyorum, mobil ödeme falan yok. Ya bir tane tık tık ablanız için, BulMy için abone olun arkadaşlar. Yani ben mesela tesadüf YouTube'da geziniyorum. Hiç izlemediğim kanala bile tesadüf eseri girmişsem mutlak surette beğeni atalım. Neden hakkına girmeyeyim diye. Öyle değil mi arkadaşlar?
Gel bakalım Bulamicim. Ay Bulami, daha senin ayaklarını yıkayacağız. Böyle hijyenik olacaksın. Balkonlarda da oturmuyorsun sen. Neden oturmuyorsun? Çiçekler içinde balkonumuz ne güzel. Dışarıyı seyrediyorsun. Gel oğlum. Gel. Gel anneciğim. Evet arkadaşlar, Bulami kral. Ama kral çıplak değil tabii ki. Where are you from? I am Mother Bulami. I am from Turkey in Istanbul. Evet arkadaşlarım, eğlenceliydi yayınımız. Mutlu oluyorum sizleri kanalımızda gördükçe. Bu arada bütün bahçelerimiz falan böyle çiçeklerimiz, ondan sonra yeşillikler dolu. Hani gelin. Bu arada arkadaşlar aman bir yerde okudum, çok dikkatli olun. Bahçenizde ceviz ağacı varsa, köyünüzde ceviz ağacı olup da sakın ceviz ağacının altında uyumayın. Çünkü zehirli gaz çıkarıyor. Zehirlenme durumu var arkadaşlar. Monoksit gazı çıkarıyor. Onun için ona dikkat edin arkadaşlar. Ceviz ağacının dibi uyumak için elverişli bir yer değil arkadaşlar. O yüzden öyle yani. Onu da söylemiş olayım. Bahçemizde köstebek var. Çok seviyorum köstebeği. Biliyorsunuz gözleri görmüyor. Sadece bir deri parçasıyla kaplı. Toprağa kazıyor, çıkıyor. Biliyorsunuz toprağın altında besleniyor. Çıkması dışarı sadece su içmek için. Gel buraya gel, bak biz daldık. Gel, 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 işimiz vardı. Dur oğlum. Dolayısıyla burada önemli olan dediğim gibi, gel oğlum. Her hayvanın Allah tarafından bir şeyi vardır. Dünyaya geliş, yaratılış sebebi. Mesela kirpi bile zararlı böcekleri yok eder biliyorsunuz.
Yani bu arada işimizi de yapıyoruz. Ne yapalım? Yoksa unutuyordum. Bir daha çıkmak zorunda kalacaktım. Evet. Para işlemimiz de bitti. Yatırımımızı gerçekleştirdik. Gel bakalım, gel bakalım. Gel oğlum, gel oğlum. Muhitimizi seviyoruz. Eğlenceli, güzel. İnsanlar kibar. Zararlı insanlar burada yok. O açıdan mutluyuz. İşte böyle. Bu akşamı da tabii bu şekilde kapatacağız. Gel bakalım. Ay, Allah depremden korusun. Acayip bir deprem havası var yani. Çok korkuyorum vallahi. Hadi gel. Gel, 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 gel. BulMy. BulMy. E BulMy. Bak seni açacağım şimdi, dur. Seni açacağım şimdi. Gel. Gel bakayım BulMy. Gel, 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 gel. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Haydi bakalım. Gel. Blami'yi açtık. Gel. Gel. Gel oğlum. BulMy. Koş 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 koş. BulMy. BulMy. Koş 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 koş. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oo, BulMy bir koşuyor ki. Vallahi. Maşallah. Birazcık özgürlüğü yaşasın diye açıyorum da. Çünkü hayvan hep bağlı bağlı olmuyor. Enerjisini atsın. Önemli olan o. Gel bakalım, gel bakalım. Koş hadi, koş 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 koş. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Anneciğinin kuşudur bu. Hadi bakalım, koş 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 koş. Ben seni eve almayacağım, almayacağım eve. Kal, olur mu? Vallahi benden önce içeri girmeye çalışıyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Top tüfek atalım. Mavi ışıklarla evimize giriyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi lütfen kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Benim için, benim için like'larınızı bekliyoruz. Abone olmanızı önemli rica ediyoruz. Bir de butonunu, zil butonunu açık bırakırsanız biz yayın açtığımızda size bildirim gelir. Eğer müsait olursanız girersiniz, bizi izlersiniz. Kanalımızdan memnun olursanız bizi izlersiniz arkadaşlar. Sizi evimize de aldık, davet ettik. Ondan sonra şimdi BulMy çok kıl döküyordu. Süpürge hep böyle meydanda sabah akşam süpürüyoruz. Ben onun ayaklarını yıkayacağım. Ondan sonra ağzını burnunu yıkayacağım. Ver anneciğim benim, ver bakayım ipini. Ama sen bunu giyerken böyle bak ne kadar da ağır. Aa, üzüldüm vallahi, kafana vuruyor. Dank diyerekten ya. Niye böyle saldırıyorsun anlamadım. Arkadaşlar 17 kişi izliyorsunuz. Like'larınızı bekliyoruz. Blumi'ye göre hareket ediyoruz. Koltuklara işte çarşaflar seriyoruz. Bir haycan bakmak bize emanet. O yüzden iyi bir şekilde bakmamız gerekli. Yarın öbür gün Rabbim bizden hesap sormasın. O da bizden şefaatçi olsun. Sizden ricamız lütfen kanalımıza abone olursanız. Kanalımız paralı değil. Bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. 1000 abone yapın beni. Lütfen eşinize dostunuza da kanalımızı önerin. Hepinizi çok çok seviyoruz. Kiss you, kiss you, kisses you. Bye bye.